Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün gördüğünüz gibi Magic Circle bize eşlik edecek. Kanalımda Magic Circle ile yaptığımız harika bir iç bacak videosu var. İnanılmaz sevildi. Çok kısa sürede çok iyi etkisi olan iddialı bir video. O zaman bugün ikincisi gelsin. Daha etkili, yine Magic Circle'la ve yine pişman olmayacağınız, aynı zamanda çok da eğleneceğimiz etkili bir çalışma başladı bile. Evet, Circle'ımızı dizimize yerleştirdik. Dizlerimizi büktük. Hemen üstteki bacağımı da koydum. Burada gayet rahat hissettiği bir pozisyon var. Onu hissedin. Şimdi gövdemi ise yavaşça uzatıyorum. Tam kürek kemiğinin üzerindeyim. Başımızı kolumuza koyduk. Pozisyonumuz harika. Parmak ucumuz point. Şimdi circle'ımı sıktım. Açmadan 20 tekrar. Kısa kısa. Hisset. İç kaslar, bütün bacak çalışıyor. Son 5. Şimdi tut ve 20, 19, 18, 17, 4, 3, 2, sık ve kontrollü bir şekilde circle'ı al. Devam ediyoruz. Şimdi biraz daha zorlaştırıyoruz. Artık dizde değil, ayak bileğine yerleştirdik. Yine az önceki gibi aynı pozisyondayım. Ayak parmak uçlarımı gerdim, dizlerim üst üste, gövdemi yatırdım ve kontrollü bir şekilde circle'ı sık, bırakmadan aç kapat yapacağız. İyi olanlar koldan da destek almasın. Hadi bakalım. 20, 19. Çok açma. Küçük bir hareket gibi görünse de çok etkili. Hisset bütün bacağının içi. 18, 19 bekle ve 20. Tut, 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 bastır ve harikasınız.
Şimdi bacağımızı uzattık. Alttaki ayağımı ringin içine geçirerek sabitledim. Üstteki bacağımı yukarıya doğru aldım. Gövdemi düz olacak şekilde matımıza yerleştirdik. Şimdi üstteki ayağımı mümkün olduğu kadar hiç aşağıya indirmeden, güç almadan sadece tutmaya çalışıyorum. İçteki ayağım ise yukarıya gidip iç kaslarımı sıkıyor ve açılıyor. Sık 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 ve sık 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 sık. Sanki bir mıknatıs gibi yapışsın ve zor ayrılıyor. 20 tekrar ve 5. 10. Devam. Ve bekle. 1, 2, 3, bırakma. 4. Deli gibi yanıyor ama devam. Son 5, 4, 3, 2, yes. Yavaşça rahat. Şimdi arkadaki ayağımızı matın ucuna geriye doğru aldık. Circle'ımızı öne doğru yerleştirdik. Üstteki bacağımı hafif ön köşe olacak şekilde dümdüz paralel bir noktada tutuyoruz. Circle'ımıza yerleştirdik. Dizimizin hemen biraz yukarısı olursa dizinizi de acıtmamış olursunuz. Daha kontrollü olur. Gövdemizi yerleştirdik. Bacaklarımız uzun. Üstteki ayağımı indirdim. Hiç bırakmadan yavaş yavaş aşağıya doğru indiriyoruz. Ve 1, 2. Yine bütün bacağı indirmeye çalışmak önemli. Çok yukarı çıkma. Kalçanı çok bozmuyorsun. Devam. Tut. 1, 2, 3. Kaslar aktif. Ve rahat. Aynı pozisyonda devam ediyoruz. Bu sefer üstteki ayağımı bastırmamaya, onu havada tutmaya çalışacağım. Şimdi parmak uçlarımı gerdim. Arkadaki ayağımın içi yukarıdayken daha çok çalışacak. Flex ve kaldır. 1, 2, 20 tekrar.
19 ve yavaşça indik. Süpersiniz. Hadi biraz daha koordinasyon. Aynı anda üstteki bacağımı indirirken parmak ucum point, alttaki ayağım flex, aynı anda yukarı kaldırıyoruz. Hazır. 20 tekrar ve 1, 2, biri önce biri sonra olmasın. Aynı anda yapmaya çalışın. 16, 17, 18, 19 ve evet, bu çalışmayı sevdiniz mi? Hem bacaklarımızı kullandık, hem koordinasyon çalıştık, hem de iç bacağın ince olmasının verdiği değer paha biçilemez. Siz de benim gibi mutluysanız o zaman lütfen beni mutlu edin. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz ki destekleriniz benim için çok önemli. O yüzden bunları bekliyorum. Dersimize geri dönecek olursak bu videoyu her gün uygulayın. Çünkü biliyorsunuz artık yazın yiyoruz, içiyoruz ve hala fit görünmek istiyoruz. O yüzden her gün uyguladığınızda etkisini seveceksiniz. Katıl butonumuz artık aktif. İçinde bir sürü özel programlar var. Açıklamadaki linki tıklayarak detaylı inceleyebilirsiniz. Bir sonraki pazartesi görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, sevgiler, hoşça kalın.